Herkese merhabalar. Bugün danışanlarımdan Gökhan Bey ile birlikteyiz. Kendisi iki bin yirmi bir yılında bir hypoxi deneyimi yaşamıştı. Güzel sonuçlar almıştı. Şimdi tekrardan aramıza katıldı. Yine hypoxi yapacağız.
Evet. Merhaba. Valla benim e, sizinle ve hypoxi ile tanışmam pandemi dönemine denk geliyor biliyorsunuz. E, pandemi döneminde spor salonlarının kapanması, e, masa başında oturduğumuz için e, doğru dürüst bir spor yapma imkanına sahip olmadığımız için e, hasbelkader araştırdık ve sizi bulduk. E, iyi sonuçlar aldım. Kilo olarak bir beş kilo civarında bir kilo verdim. Ama bedende üç beden fark etti. Eski pantolonlarımı tekrar giymeye başladım. <laughs>
Göbek gitti mi?
Gitti, gitti. Yani ciddi derecede bir incelme oldu. Ee, sonra baktım ki bu işi konforlu bir şekilde yapıyoruz. Yani çok fazla böyle efor sarf etmeden, çok çünkü ben karın kası egzersizi yapmaktan pek hoşlanmıyorum. Hypoxi ile beraber az zamanda çok az bir mesai harcayarak çok daha fazla sonuç aldığını gördük. Teşekkür ederim.
Bir hypoxi ancak bu kadar güzel anlatılabilirdi. Gökhan Bey güzel deneyimlerini bizle paylaştı. Bir başka danışanımla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.